Çok değerli milletvekillerimiz, garnizon komutanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, kıymetli misafirler, hepiniz Cumhuriyetimizin 100. yılında özellikle Türkiye'nin yeni yüzyılına adım attığımız bugün bu resepsiyonda birlik beraberlik içerisinde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutlamak için hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok değerli Kayseriler, İnsan hayatında çok önemli anlar vardır. Bu anlar hem yaşanılanlar hem de yaşandıkları yer itibariyle hayatımızda ömürlük anlamlar barındırırlar. Ve sonunda ölümsüz hatıralar olurlar. İşte bugün biz burada Cumhuriyet'in 100. yılını milli mücadele döneminde Anadolu'nun sigorta şehri olarak bilinen Erciyes'in eteklerinde olan bu muhteşem kentte burada hep beraber kutlamak hepimizin hayatında ölümsüz hatıra olacaktır. Değerli arkadaşlar, inanıyorum ki Cumhuriyetimiz daha nice yüzyıllarda birlik beraberlik içerisinde kutlanacaktır. Kıymetli hemşehrilerim, bugün bayram dahi olsa bu resepsiyonda bazı gerçekleri hatırlatmak ve samimi duygularımı sizlerle paylaşmak isterim. Bizim muzaffer ecdadımız tarih boyunca yaptıklarıyla, eserleriyle bize gurur dolu bir tarih bıraktılar. Tarihimizde utanılacak, yüzümüzü kızartacak zerre kadar bir leke bulunmamaktadır. Ecdadımızı andığımızda her zaman başımız dik, göğsümüz gururla dolmaktadır. Tarihin ilk günlerinden beri birçok devletler, birçok imparatorluklar kurduk. Kurduğumuz bu devletlerin hiçbirisi emperyalist hırslarla meydana getirilmedi. Hiçbirisi sömürgeci bir anlayışla dünyaya gelmedi. Ancak 1918-1922 yılları arasında bütün emperyalistler üzerimize çöktü ve Türkiye'de, Anadolu'da varlığımıza son vermek istediler. Ancak Gazi Mustafa Kemal Atatürk milletiyle kenetlenerek bu tehlikeyi bertaraf etti. Değerli arkadaşlar, Bugün yeni bir yüzyıla, Türkiye'nin yeni yüzyılına adım attığımız bugün her zamankinden daha çok çalışmalıyız. Bizim tembellik etmeye, üşenmeye, bu coğrafyada hür ve bağımsız olarak yaşamak istiyorsak hakkımız yoktur. Biz çalışmaya mecburuz. Hatta mahkumuz. Çünkü bu coğrafya tembellik etmeyi kaldıramaz. Çünkü bu coğrafya tarihi şuur olarak almayanlar, tarihten ders almayanlar için bir medeniyetler çöplüğüdür. Biz bu coğrafyada dik, hür ve bağımsız kalabilmemiz için hem tarihimizden ders alacağız, hem de çok çalışacağız. Çünkü düşmanlarımız hala pusudadır ve hala uyanıktırlar. O yüzden bizler ecdadımızı onurlandırmak ve gelecekte çocuklarımıza yaşanabilir, büyük ve güçlü bir Türkiye bırakmak için çok çalışmalıyız. Durmadan çalışmalıyız. İlimde, fende, bilimde, sanatta, yani her ne yapıyorsak onu en iyi şekilde yapmalıyız. Değerli arkadaşlar, ben bu duygularla başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını ve tüm şehit ve gazilerimi rahmetle anıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.
Efendim öncelikle bayramımızı tebrik ediyoruz. Bugünden itibaren Türkiye yüzyılı yeniden başlıyor. İkinci yüzyıla başlıyoruz. Tabii Cenab-ı Allah ister ki, Cenab-ı Allah'tan duamız şu ki isteriz ki kıyamete kadar Türkiye Cumhuriyet Devleti payidar olsun. İnşallah olacak da bu gençliğimiz olduğu müddetçe, bu enerji olduğu müddetçe İnşallah bundan sonraki süreçte daha çok çaba, daha çok gayret edilmesi gerekiyor. Çünkü bulunduğumuz coğrafya etrafımız ateş çemberi. Yani her bir komşumuzda ayrı problem var. Dolayısıyla Türkiye'nin değeri, önemi her geçen gün artıyor. Türkiye Cumhuriyeti Allah'ın izniyle kıyamet sabahına kadar devam edecek diye murad ediyoruz. Son söz Ulu Önder Atatürk'ün bir sözü var. Bu işi başarabilmemizin tek yöntemi havaalanının girişinde bir sözü var Atatürk'ün. Ne diyor? Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Görevimizi en iyi yapmaya devam edeceğiz. Tekrar bayramımızı kutluyorum. Nice bayramlara hep beraber ulaşmayı niyaz ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii çok duygulu, heyecanlı ve sevinçliyiz. Gururluyuz. Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün bayramları her sene bizi millet olarak heyecanlandırır ama bu sefer 100 yılda bir rastlanan bir günü yaşıyoruz. O yüzden de farklı bir duygulara sahibiz. Allah devletimizi, milletimizi, cumhuriyetimizi payidar etsin. Bu aziz millet her şeyin en iyisine layık. Şimdiye kadar geçmiş olduğumuz ilk dilimde, ilk 100 yılda inişli çıkışlı, çalkantılı bir zaman dilimi yaşadık. Zaman zaman kalkındık, zaman zaman geriye doğru gittik. Siyasi, ekonomik, idari sıkıntılar yaşadık.
Ümit ediyoruz ki bundan sonraki yüzyılda dünyanın baş döndürücü bir ivmeyle geliştiği dönemde biz bütün dünya ülkelerinden daha fazla gelişiriz, daha müreffeh günleri yakalarız, daha ileri demokrasiye geçeriz ve bu aziz milleti uluslararası muvazene sistemi içerisinde hak ettiği yere getiririz diye dua ediyoruz. Bu vesileyle de bütün hemşehrilerimizin, vatandaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz.
Daha nice yüzyıllara diyoruz. Tabii ki hem 100. yıl dönümü hem de Cumhuriyet Bayramı vesilesiyle bayramlarını tebrik ediyorum milletimizin. İnşallah daha nice yüzyıllara diye de dua ve temennide bulunuyorum. Hakikaten çok coşkulu bir sabahtan beri gerek ülke genelinde gerekse Kayserimizde özelde bir kutlama törenleri oldu. Hakikaten bugüne kadar sizler de bizler de böyle bir coşkulu yaklaşım görmemiş idik. Bunlar da gösteriyor ki Ayrıca Türk bayrağımızın altında Cumhuriyetimize, değerlerimize, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e sahip çıkma anlayışı içerisinde yolumuza devam. Ancak aynı zamanda Cumhuriyetimizin eserlerle taçlandırılması yönünde de gerek yerelde biz gerekse Ankara'da hükümet boyutunda hükümetimizin yaptığı çalışmaları da göz ardı etmemek lazım diye buradan paylaşıyor. İnşallah eserlerimize taçlandırarak hep beraber birlik, beraberlik anlayış içerisinde yola devam diyoruz.
Evet, Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. İnşallah nice nice yüzyıllarda sağlık içerisinde, huzur içerisinde, barış içerisinde bu cennet vatanda bir arada olmak nasip olsun. 1923 Cumhuriyetimizin kuruluşu ve bugün 29 Ekim 2023. Bir 100 yıllık Cumhuriyet serüvenimiz ve bugün biz burada röportaj yapabiliyorsak, huzur içerisinde bir bayram geçirebiliyorsak bu bayramı bize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bütün silah arkadaşlarına şükranlarımı arz ediyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazi olup da ahirete irtihal edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olan gazilerimize de sağlıklı hayırlı ömürler diliyorum. Bir kez daha bu topraklarda inşallah kıyamete kadar huzur içerisinde yaşamak, ay yıldızlı bayrağın gölgesi altında ezan sesleriyle bu millete nasip olsun diyorum.
Evet, çok heyecanlıyız. Bize denk geldi. 100. yıl, yani bir asır. Böyle 30. 40. 70. yıl olabilirdi ama 100. yıl denk geldi. O yüzden çok heyecanlıyız, mutluyuz. Cenab-ı Allah nice yüzyıllara bu ülkemizin ulaşmasını nasip etsin. Çok daha kuvvetli olarak dünyada en gelişmiş ülkeler arasına girmeyi nasip etsin. Tüm geçmişlerimize, başta Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarına, şehitlerimize gerçekten şükranla, minnetle anlıyoruz onları. Mekanlar cennet olsun. İnşallah birlik beraberlik içerisinde daha nice güzel günlere ulaşırız diyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.
Valla 2 gündür devam eden bu kutlamalardayız. Bugün sabah da muhteşem bir tören vardı meydanda.
Hem uçaklarımız hem resmi geçit törenleri, duygulanlar da yaşadık okunan şiirlerle. Şimdi de Sayın Valimizin düzenlediği resepsiyondayız. Yoğun bir katılım var. İnşallah Cumhuriyetimizin 100. yılı gibi bundan sonraki süreçte 200. yılı, 300. yılı ülkemizin huzur ve refah içerisinde dünyada büyük bir güç olarak kutlamasını nasip eder Cenab-ı Allah. Tekrar Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun diyorum. Size de teşekkür ediyorum.
100. yıl büyük bir onur, büyük bir gurur. Cumhuriyet sadece bir kelimeyle ifade edilecek bir değildir, değer değildir. Evet, bir kelimedir ama altını ansiklopediler doldurulacak kadar derinliği olan bir anlamı taşıyan bir kelimedir. Evet, yani Cumhuriyet dediğiniz gibi eşitliktir, bilimdir, kadın erkek eşitliğidir, inanç özgürlüğüdür. Her türlü insanların, bireyin kendisini bulabileceği bir ortamdır. Ve bunu o kadar ki 100 yıl önce işte 100 yılda bir gelenden, ben artık 100 yılda dedim, 1000 yılda bir gelecek bir lider Mustafa Kemal Atatürk sayesinde olmuştur. 19 Mayıs'ta başlayan, yoklukla, yoksullukla, garibanlıkla devam eden ve 29 Ekim'de de taçlandırılan bir cumhuriyettir. Kolay kazanılmadı. Büyük sıkıntılarla yapıldı. Tabii bize düşen bunu miras yedi gibi yemek değildir. Tam tersine bu mirası arttırmaktır, daha geliştirmektir, daha çağdaş ortamlara ulaştırmaktır. Yoksa hoyratça harcanırsa ararız bu günleri diye düşünüyorum. Bu anlamda biz de bize düşen görev olarak 100 yılda olan bu cumhuriyetin 2. 3. 4. 5. 1000. yıllarına kadar en iyi şekilde temsil etmektir ve ona layık birer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olabilmektir.